Merhaba herkese. Ben Emre. I'm Emre. Ben bu videoda sizlere bir okuma yapacağım. I will read a Turkish paragraph to you. Umarım beğenirsiniz. Please enjoy.
Kartopu. Eda, Eymen ile kartopu oynuyordu. Eda, Eymen'e kartopu attı. Kartopu Eymen'in yüzüne çarptı. Eymen'in canı acıdığı için ağlamaya başladı. Eda çok korktu. Eymen'in yanına gitti. Yanlışlıkla olduğunu söyleyerek özür diledi. Eymen Eda'yı affetti ve oyunlarına devam ettiler.
Umarım okuma metnini beğenmişsinizdir. Hope this video help you to improve your Turkish. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. See you in the next video. Videolarımızı beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Please don't forget to liking the video and subscribing to the channel.